Ya Erhamer Rahim. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim. Bu merasimi hayırlara vesile eyle. Encaba vesile eyle. Ya Rabbi her iki aileyi aralarında muhabbeti ziyade eyle. Senlik benliklerden halas eyle. Hayırlı zürriyet, hayırlı evlatlar fazlı keremini ihsan eyle. Muhabbetlerini müzdar eyle. Nefsani şeytan hislerden, davranışlardan muhafaza eyle. Ya Rabbi buraya toplanan, cem olan, bu merasime iştirak eden, icabet eden kardeşlerimizden ne hayırları varsa hasıl eyle. Hasreten bu iki gencimize, yavrularımıza hayırlı ömürler, hayırlı evlatlar, hayırlı rızıklar ihsan eyle.
Amin, amin.
Hayırlı de buyuruyor. Ya Rabbi, tenâkehu tenâ tenâ tenâselu fe inni mübâhiküm yevmel kıyâme hadis-i şerifin sinema sahih.
Amin.
Ya Rabbi cemaat Müslüman ne hayırlı muhtarı hasıl eyle.
Amin. Amin. Amin.
Allah şayan ve icabet amin.
Amin. Amin. Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Muhammedin ve aleyhi. Bir yelkenci hocamız da bir yemek duası yapamadı. Bir yemek duasını sen buyur. Düğün duasına devam edeceğiz zaten. Sen bir yemeği de sen.
Elhamdülillah, elhamdülillah.